Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar on Ekim'in ürünlerini erkenden BİM'e gelmiş arkadaşlar. Bunları size erkenden bulduk. Sizlere sunuyoruz. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen butonlara basalım. yüz otuz bin olalım. O zaman videomuza geçelim mi? Neler neler gelmiş hep birlikte görelim.
Arkadaşlar on Ekim'de şahane ürünler var. Tencereler, kahvaltı takımları, sizlere hepsini göstereceğiz. Keyifle izlediğiniz güzel bir video olsun. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Haftanın ürünlerinden şöyle mutfak gereçleri Okyanus Home'un kırk beş lira. Şunları da size gösterelim. Bak şöyle görüyorsunuz poşette. Şöyle. Çıkartmaya gerek yok zaten. Şöyle.
Yok zaten onlar çıkmıyor. Şeyli, hmm, kapalı.
Çıkmaz. Kapalı. Bunlar açılmıyor.
Başka var mı? Ben bunları tutayım. Şu ikisini, üçü, üçünü tutamam.
Sen şunları ver sen bana.
İkisini tutabilirim.
Bak şöyle.
Elim kavramıyor çünkü. Tamam, başka yok zaten.
Başka yok. Şöyle bak.
Şöyle göstereyim şöyle.
Hmm, dört çeşit geliyor. Güzelmiş. Saklama kapları da gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle bir nokta sekiz litre.
Aynen bin sekiz yüz mililitre.
Şimdi ben bunları çok uğraştım ama çıkmıyor. Yapışmış. Şöyle göstereyim ben size.
elli dokuz T L bu.
elli dokuz T L. Bir de şu kapağı deneyelim.
Bir dakika, onun kapağı niye çıkmıyor ya? Çok saçma bir şey.
Vallahi çıkartamadım. Çok uğraştım da.
Bir saattir uğraşıyoruz ama olmuyor. Ne yapalım?
Öyle bir yapışmış ki çıkmıyor yani.
Belki de taktiği vardır.
Bilmiyorum, çıkmıyor işte. Çıkartabilirsem dur bakayım, biraz sonra gene denerim.
Tamam. Bunu ben bir tutayım şöyle.
Hı.
Şöyle bir tutayım.
Çıkmıyor.
Şöyle geçeyim.
Bir şeyden.
Arkası boş olsun, daha güzel görünür.
Şefin tavası da gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Yirmi sekiz santim. Fiyatı iki yüz altmış T L.
iki yüz altmış T L. Hı hı.
Şöyle gayet de güzel bir ürün tava.
Bunlar güzel oluyor. Zaten hep şefin ürünleri geliyor. Bilmiyorum, biliyor musunuz? BİM'e zaten takip eden herkes bilir.
Evet. Yani kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Bunları da yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Herkese de bir fikir olur. Bize de bir fikir olur. Ben de bundan almayı düşünüyorum. Bakalım kısmet. Bunlar da arkadaşlar buzdolap organizerleri. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatları yetmiş dokuz doksan dokuz T L.
doksan dokuz. O yanındakiler yetmiş dokuz.
Tamam.
Onu söyleyeyim.
Şöyle bak. Çok da güzel değil mi? Şuralardan hava alıyor.
Vallahi hoş.
Benim de hoşuma gitti. Çok güzel. Bir de bunun bir küçüğü var. Onu da gösterelim.
O da yine yeni ürünlerden. Onun fiyatı da yetmiş dokuz işte. Ha, yetmiş dokuz olan bu.
Hah, yetmiş dokuz olan buymuş. Ben de almıştım. Biz de almıştık bunlardan da.
Bir dakika şöyle gö- gösterelim. Arkası hiç olmadı öyle. Böyle gösterelim.
Güzel bunlar ya.
Bak şunlar da e, söylemiştik zaten. Şemsiyeler yüz seksen dokuz lira. Bunun fuşyasını bulmuştuk. Şimdi maviyi de bulduk. Şuraları kenarları mavi.
Gelecek haftanın ürünlerinden.
Şu da şöyle. Bak ne güzel şemsiyeler gelmiş. Bence bunlar kaliteli.
yüz seksen dokuz T L söyledik mi bilmiyorum. Tekrar söyleyeyim.
Evet, evet. yüz seksen dokuz. Geç, geç açmış olabilirler videoyu.
Şöyle tutalım. Ya da oraya atlamışlardır.
Çünkü bazen arkadaşlar fiyatları kaçırıyor. Sonra siz söylemediniz diyorlar.
Evet evet. Ya da mesela şöyle, biz fiyatını bulamadığımızda altına yazıyoruz sonradan editlerken. Orayı da haha aynen.
Lütfen altını okuyun yani. Hı hı. Ee, çok güzel bir dekoratif gaz lambası gelmiş. Çok hoşuma gitti bu da. Bunu da sizlerle bir paylaşalım. üç yüz elli lira bir fiyatı varmış. Şöyle yakından göstereyim.
Ay bu, bu gelecek haftanın ürünü.
Çok tatlı ya. Bayıldım şuna. Hemen içim açıldı şunu göresiye. Çok güzel.
Bunun belki mavi buzlu cam, şu mavi yeşil olan kısmı mavi olan kısmı da olabilir. Onu da bulursak çekeriz mutlaka erken çekimde.
Aynen.
Şimdilik bu var. Şöyle göstereyim size. Gold tepsi bulduk.
yirmi üç santim otuz T L. Bak şöyle.
Baksana.
Gold.
Çok uygun fiyatı.
Fiyatı çok uygun. otuz T L bayağı uygun. Bir bakalım şuna nasılmış. Aa, güzelmiş bak. Şöyle açayım sizin için. Gayet de güzel bir ürün bak. Bak şöyle BİM'e çok güzel e, şey gelmiş. Çay takımı. Fiyatı yüz doksan dokuz lira. Şöyle gayet de güzel bak. Şahane bir ürün. Öyle kalabalık ki yani bugün bayağı bir zorluk çekiyoruz. Ha.
Bu dikiş kutusu da yüz yirmi liraymış.
yüz yirmi lira bu da. E, dokuz parça kahvaltı seti var. Bunları size gösterelim. Benante'nin şöyle bir bakalım. Şöyle size göstereyim, size gösterebildiğim kadar model.
dört yüz otuz dokuz lira.
Şöyle bak. Bir de şu büyüğünü göstereyim. Bak ne kadar güzel. Şöyle bir tane daha göstereceğim. Dur şimdi.
Tamam.
Şurada değişik bir modelini. Hı. Şöyle. Ay bunlar çok güzel. Dur. Desenlerini şöyle göstereyim. Şöyle seksen liraya şeyler var. Şallar var. Ne güzel renkleri var bak. İncecik bir de. Tiril tiril. Şöyle bak. Her rengi var. Şöyle rengi var. Bayağı çeşit bol burada. Şunlar da açı, şunlar da plamel eşarp. altmış iki buçuk liraymış bunlar. Bunlar da güzelmiş. Bak şöyle farklı rengi de var orada. Rengi de var bak. Şu güzelmiş ha.
Bak şöyle kayık tabaklar var on yedi santim. Bunlar da on dokuz buçuk liraymış. Bunları da daha önce göstermemiştik. Gösterelim bulmuşken.
Bulmuşken bu şeye benziyor biliyor musun? Şu kahvaltı şeyin tabaklarının modelinden papatya deseni.
Hı hı. Aynen. Bak şöyle uzun saklama kapları var. Dörtlü altmış dokuz buçuk lira.
Şöyle gösterelim bak. Dörtlü. Ne güzelmiş. Bak boyutları da zaten burada belli. Şöyle. Göstereyim dur boyutlarını görsünler. Daha net karar verirler. Nasıl olsa şöyle bir göstereyim.
Burası müsait. Bazen müsait olmuyor. Gösteremiyorum. Çok kalabalık oluyor. Şöyle göstereyim size. Bak. Bak.
Güzel.
Şöyle göster. Bak. Gördün mü? Şu yedi buçuk litre. Şunda var mı bir şey? Heh.
Onların yok ya.
Bu bunun bir küçüğü. Bak şöyle gösterelim. Şöyle.
Böyle.
Bak. Daha ayrıntılı bir şekilde gösterdim size.
Bir de onun şu rengi de var. Bu rengi de var, evet.
Ha, bu siyah beyaz.
Bak şöyle ortadan açılır çöp kovası var. on sekiz litre altmış dokuz liraymış.
Tamam. Tenceresi de geliyor arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. yirmi iki santim. üç yüz altmış lira bir fiyatı var. Şöyle. Gayet de güzel bir ürün.
Vallahi hoşmuş bu. yirmi iki santim. Bence boyutu da ideal.
İyi iyi. Benim de hoşuma gitti bu. El tostu, ocaküstü el tostu da gelecek arkadaşlar. Bovera'nın bir ürünüymüş. Buna da bir bakalım. Fiyatı neydi bunun?
altı yüz elli.
altı yüz elli. Şöyle açalım bakalım.
Ha, kolay açtın.
Kolay. Ben biliyorum artık.
Hı hı.
Yani burada ben çalışsam <laughs> yani iyi olur.
Aynen, güzel vallahi.
Her şeye alıştım. Paketi aç kapat. <laughs> Şöyle.
Hemen. Bak şöyle çok güzel bir çay kutusu gelmiş. Daha doğrusu gelecek. Gelecek haftanın ürünü bunların hepsi.
Aa, çok güzel.
elli dokuz lira bu. Poşet çay kutusu diye geçiyor. Bölmeli şöyle altı.
Altı bölmeli. Şöyle. İsterseniz bunu da çıkartırsınız.
Aynen, bölmede çıkıyor isterseniz. Güzel.
Böyle bir kutu işte. Çok güzel.
Alayım. Şöyle bir resmini çekeyim.
Şöyle dörtlü bıçak seti de geliyor arkadaşlar. Beşli beşli pardon.
Beşli beşli. Hı hı.
Beşli bıçak seti. Yanlış söylemişim. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatı üç yüz.
üç yüz, iki yüz doksan dokuz T L.
Heh, Rock'un bir markası. Bunlar güzel mi? Kullanan var mı acaba?
Hı.
Bunlardan memnun musunuz? Bunları bilmiyorum nasıldır. Herkese bir fikir olur. Şöyle bak, şemsiyeler de gelecek. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle gayet güzel. yüz seksen dokuz mu?
Aynen.
yüz seksen dokuz lira. Biz size şunları bir gösterelim. Başka çeşitleri de var. Şimdi onları da gösteririz. Bir tane şöyle, şöyle bir tane ekoseli.
Ekoseli güzel, böyle tam böyle güzel bir renkli.
Şu da düz, şuraları böyle fuşya.
Fuşya dip şeyleri de. Bir de bunların şeyleri de vardı gördüğünüz gibi. Ne denir?
Başka renkleri de var. Bak şu koruyucusu da var.
Koruyucuları yani şey, kapakları. <laughs> Kapak mı denir? Ne denir? Şu an aklıma gelmedi.
Bunlar güzel oluyor, oluyordur herhalde. Bilmiyorum, kullanan var mı? Ben bilmiyorum. Buradan almadım şemsiye ama şöyle güzele benziyor. Kaliteli bir şeye benziyor.
Heh, şöyle uzaktan da çekeyim.
Bunlar kişilik. Bunun fiyatı beş yüz doksan dokuz mu? Ha, dört yüz doksan dokuzdu.
dört yüz doksan dokuz.
Bak bunun farklı renklerini de gösterdik size. Şimdi böyle bir rengini bulduk. Bu da çok
Bir sürü rengi var. Demek ki bayağı desen gelmiş yani.
bir sürü rengi var. Evet. Şöyle göstereyim ben. Şöyle. Görebiliyor musun?
Ha böyle iyi. Ha böyle iyi.
Kızartma tencerelerinden.
lira. Şöyle. Bak. Şeyi ne kadar ölçüleri. İşte yani böyle ölçü. Bir de bu şeyin şöyle bir rengi var. Bu da kızartma tenceresi. Şöyle şefin bir ürünü. yirmi iki santimmiş. Ben onu arıyordum işte, buldum. Şöyle bak. Biri yeşil gibi, haki gibi, biri de kahverengi. Şefin tavası gelmiş. Bu da iki yüz yirmi dokuz liraymış. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir tava ama baksana. Şahane.
yirmi sekiz santim. Bunu da erkenden bulduk.
Ocaküstü tost tavası gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bak şunlar. Şöyle. Şöyle göstereyim de. Buradan nasıl çıkıyor bu? Ha şöyle. Böyle. Şöyle göstereyim size. Gayet de güzel bir ürün. Bak şurada şey var.
Bebek küveti.
üç yüz doksan dokuz lira. Şöyle katlanabilirmiş bebek küveti.
Ne kadar büyük bu ya. otuz üç litreymiş.
Hmm. otuz üç litre mi?
Hmm. Yeni gelecek ürünlerden.
Bayağı da büyük.
Şöyle. Bir de buzdolabı organizerleri var. Dur bakayım nasıl alacağım. Anne şunu alır mısın ya? Alamadım.
Hı.
Heh.
Bak şöyle. Bunu gösterdim mi?
Yok. O aynısı değil mi?
Bakayım. Aynısı. Ben farklı zannettim de aynı. Kahvaltılık seti var arkadaşlar.
Bu
Bunlar yeni ürünlerden. Şöyle göstereyim size.
dokuz parça, fiyatı da üç yüz doksan dokuz lira.
Şöyle bir göstereyim ben size bak. Şöyle.
üç parça bu küçükten var. Göstereyim. E nerede? Hayır.
İki parça.
iki parça küçükten, bir parça da büyükten var.
Hı. Şöyle koyalım.
Yanlış olmasın. Toplam üç parça yani bu kayık tabaklar.
Evet. Şunlar da şunlar da altı parça bak.
Bunlar da altı.
Şöyle gösterelim.
Hı hı.
Bu şekilde.
Bunlar
Yeni ürünler. Şöyle. Tamam. Bir de bunu açıp gösterelim. Bak. Şöyle.
Aa, çok güzelmiş.
Çok güzel. Şöyle ayrıntılı bir şekilde bakın. Şöyle. Bunun farklı rengi de var. Dur onu da gösterelim. Şöyle yeşil. Bak. Bu da güzelmiş şöyle. Renk olarak. Ha bu şey. Şu dikdörtgen şeklinde, şu yuvarlak şeklinde.
Hı hı, modeli farklı.
Modeli farklıymış. Dur şimdi fark ettim onu da. Bak şöyle.
Şunlara bakalım. Şöyle kek kalıbı var. Kurto. Şöyle bakalım bunlara. Şefin bir ürünü.
Bir de şunlar var.
Tamam. Onlara da bir bakalım. Bunlar da hmm, aynı şekilde şöyle var bir de. Şöyle göstereyim daha net bir şekilde. Bak şöyle iki renkli.
Bak bu tepsinin böyle bir çeşidi daha var. Bunu da gösterelim. Demin zaten göstermiştik. kırk dokuz buçuk lira bunların fiyatı.
Evet. Bunu, bu yoktu da bunu da bulduk şimdi. Bu da güzelmiş ama renk. Tamam, bunları da bir gösterelim size. Bak şöyle pastacı şeyleri.
Böyle çok güzel banyo köşeliği var. Bu da kırk dokuz lira.
Onun beyazı da var bak arkada. Beyaz. Şöyle bak çiçekler gelmiş. Şöyle BİM'e.
Kalan şeyler.
Heh, kalonşeler doksan T L. Ay şunların güzelliğine bakar mısınız? Şöyle içim açıldı maşallah. Ne güzeller. Şöyle renk renk. Güzel güzeller.
Bak şunlar.
Arkadaşlar gelecek haftanın ürünlerinden Rakle'nin şöyle ikili şeyleri ya da kadehleri.
Kadehleri. Hı hı.
Buna bir bakalım.
Ayaklı bardakları. yüz elli dokuz lira bu. Gelecek haftanın ürünü dediğimiz gibi.
Hmm.
Bir bakalım.
Şöyle bir bakalım da.
Nasıl? Çıkmıyor mu?
Çıkar.
Şık mı? Hı, şöyle.
Şöyle bak. yüz elli dokuz lira. Sanki mıknatısla koymuşlar oraya.
Yapıştırmışlar gibi değil mi?
Hmm. Bak bunlar arkadaşlar.
Yola tutalım mı? Gel böyle böyle gel.
Hmm.
Şöyle tutayım.
Bak.
Böyle.
Şöyle tutayım ben de. yüz elli dokuz lira değil mi fiyatı?
Evet evet. Bak şöyle çok güzel cam çay bardakları gelmiş. dört yüz elli T L Rakle'nin.
Tamam.
on iki parça.
Şunu çok da güzel bak. Şöyle güzel bir takım. Bunlar da böyle yeni gelmiş arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Güzel.
Bak şöyle Rakle'nin bardakları var. Bir dakika. Gold rimli su bardağı. Üçlü iki yüz on dokuz lira bu da.
Tamam. Şuna da bir bakalım da.
En son koyacağız yine aynı şekilde yerine.
Şimdi hızlıca size göstermek için.
Evet.
Şöyle bakalım. Ay bunlar da çok güzel.
Şöyle kaç C C bu?
Bakalım şöyle.
Yazmıyor.
Yazmıyor onu da.
Bir de şu var.
Bir de ona bakalım.
iki yüz elli lira bu da. Üçlü.
Tamam. Şöyle. Çok çok güzel baksana.
Bir de buna da bakalım.
Şöyle bak çok şık. Üçlü. Şöyle Berlin markanın otuz santim karnıyarık tenceresi de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. E, fiyatı yedi yüz otuz T L.
yedi yüz otuz T L.
Buna bir bakalım mı?
Bir bakalım hemen. Aynı şekilde geri koyacağız zaten.
Şöyle bir bakalım nasılmış.
Bu gelecek ürünlerden ve bence çok hoş bir şey. Hmm, boyut olarak yani. Bir bakalım hemen hızlıca.
Bak, evet, güzel güzel. Şöyle bak detaylıca göstereyim.
Bir dakika şu şeyi ben alayım şöyle. Heh, tamam. Vallahi bunlar çok hoş biliyor musun?
Bu tencere güzel biliyor musun?
Evet.
Bak.
Şöyle dik tut.
Hı.
Böyle mesela. Heh, böyle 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 dursun.
Bak ne kadar güzel bir tencere.
Şahane. Bir dakika. Kapağı biraz yamuk gibi. Şimdi oldu.
Hı. Şahane. A, baksana çelik ayna gibi. kırk çift şöyle. Maşa var. Bak gördüğünüz gibi.
Bak onun pembe rengi de vardı.
Pembe rengi de var. Açayım mı görünmesin?
Bilmiyorum ki.
Dur açayım, tekrar koyarız. Onda bir şey yok.
Tamam öyle yap.
Şöyle yapışkanlı ya. Tekrar koyuyoruz şimdi. Hı, şöyle.
Hmm, güzelmiş.
Bak bir de bu.
Bir de şu var.
Şöyle. Kaç tanesini şey yapayım göstereyim yani.
Çeşitler bu şekilde. Bir de şu maşa var. Değişik uçlu.
Pembesi.
Ay dur.
Ama onun ucu değişik.
Aha, şöyle. Şey.
Ha şeyli. Bu düz, o farklı bak şurası çatal gibi.
Çatal gibi.
Şöyle kesici bir alet var. Şunlar var.
Bir sürü çeşit var yani.
Bak şu var. Bunu gösterdim zaten.
Hı hı.
Şunun farklı rengi var. Bu şekilde. Tamam. Bak şöyle bordo rengi var. Şöyle pembiş rengi var. Şu çok güzel. Bakayım başka ne renkleri var. Bakalım şöyle. İki renk gelmiş herhalde.
Hı hı.
Başka da farklı bir şey görmedim. Böyle. Şöyle iki renk gelmiş.
Güzelmiş.
Çok güzeller.
Bir de şu şey kaplarını söyleyeyim. Bisküvi kapaklı saklama kapları.
Tamam.
İkili yüz on dokuz lira.
Bakayım şu.
Biz bunları erken çekimde göstermiştik zaten.
Aynen göstermiştik. Gene gösterelim.
Hı hı.
Bakayım ben buna. Şöyle işte. Zaten göstermiştim size.
Aynen. Hı hı. Teker teker açıp göstermiştik. İki rengi var.
Hı hı.
Şu şekilde. Şu bıçakları söyleyelim istersen. Bunlar da yeni.
Tamam.
İki parça kırk dokuz lira. Üç parça kırk dokuz lira. Yani çeşitlerine göre değişiyor ama hepsinin fiyatı kırk dokuz lira.
Hepsi kırk dokuz lira. Şu ikili, üçlü değil mi?
Hı hı. Hepsi.
Şu tekliler de.
O da kırk dokuz.
Ha, bu şef bıçağıymış. Büyük.
Hepsi kırk dokuz. Bak o da ekmek bıçağı galiba.
Ha, şu da tırtıklı.
Dikkat et de. Hı hı.
Bak şöyle göstereyim size modellerini. Şurada bir şey daha var. Desenli metre.
Desenli metre.
Ne güzelmiş. Bu da kırk dokuz buçuk liraymış.
Hı hı.
Şöyle bir desenli metre. Ha, şöyle renkleri de var. Bak üç rengi var.
Güzelmiş.
Çok güzel.
Süslü.
Hmm, süslü süslü.
Şu yan tarafta söylemediğimiz bir şey. Heh, şu borcamlar var.
Kaldı mı? Bir de şu alttakiler var.
Onlar da var evet. Üç tür. Şu borcam var.
Şöyle.
Kare tepsi borcam iki yüz yirmi beş lira.
Paşabahçe'nin bir ürünü. Şöyle göstereyim size modelini. Bak şöyle gayet de güzel kare şeklinde.
Hı hı.
Bak.
Sonra şurada. Evet bunlar.
Tamam.
Bunlar üçlü.
Üçlü şöyle.
Hayır hatta dörtlüymüş.
Dörtlü mü bu?
Hı hı.
Ha, dörtlü. Tamam, ben onları size gösteririm gene. İlk önce şunları göstereyim. Şöyle.
Bak bunlar var. Şunları göstermemiştik sanki.
Evet.
Bunlar farklı.
Hı hı.
Bizim gösterdiğimiz bunun daha deriniydi. Şöyle. Ay şunun güzelliğine bak, göster şunu.
Çok güzel.
Bu plastik ürünlere bayılıyorum ben. Öyle güzel ki evde o kadar çok var ki her çeşidi var. Hepsi de lazım oluyor arkadaşlar. Hepsinin yeri ayrı. Bak şunlar da elimde kaldı. Bir saniye.
Benim de elimde kaldı. Dur.
Bir saniye dur.
Ver. Heh.
Şurada koyacak yer de yok. Biraz yer şey müsait değil de. Şöyle bak. İkili mi?
Kasesi var. Ha, bir de süzgeci var işte.
Ha şöyle ikili.
iki nokta üç litreymiş.
Hmm. Bir de şurada büyük bir leğen var. Bak onu da göster.
Onu da
Onu da çıkartmayayım. Şöyle koyayım tekrar. Porland'ın ıı, tabakları gelmiş. Pasta tabakları. Çok da güzel bak. Kaç tane?
dört yüz T L. Kaç tane var içinde?
Dört.
dört tane mi?
Dört tane var.
Hı hı, dört tane var.
Dört tane var. Dört. Hmm.
Şöyle alayım ben onu bir.
Aha. Şöyle al.
Deseni böyle.
Bak şöyle. Çok güzel ama ben ilk defa böyle güzelini gördüm. Çok yani güzel. Bir de Porland'ın değil mi?
Hı hı.
Kaliteli. E, Bovera'nın güzel bir emaye tenceresi gelmiş arkadaşlar. yirmi santim. Çok güzel. Fiyatı dört yüz kırk dokuz T L.
kırk dokuz T L.
Bu da yeni gelmiş. Şöyle bir bakalım. Nasıl bir ürünmüş.
Beyaz renkli.
Güzel bir ürüne benziyor. Şöyle sizler için açıp bakalım.
Bir bakalım.
Aa, güzelmiş. Bak. Şöyle. Boyutu da güzel böyle. Şöyle şuraları şey gold.
Gold.
Kenarlar gold. Ağır duruyor.
Kare saklama kapları var. Üçlü.
Bunlar da on dokuz buçuk lira. Şöyle iki renk gelmiş arkadaşlar. Zambağın bir ürünü. Bu şekilde sıfır kırk üç litre. Bunu da söyleyeyim size litresini.
Şu kavanozlara bakalım.
Tamam. Bunlar da altı yüz altmış C C yirmi iki buçuk lira. Bunlar da aynı şekilde şöyle iki renk gelmiş. Pembe ve bordo. Bunların bir de küçük boyları var. Bunlar da desenli kapaklı kavanozlar dört yüz yirmi beş C C. Bunlar da on dokuz buçuk lira. Bunlar biraz daha uygun. Şöyle göstereyim size kavanozları. Ay, çok tatlılar ama bayıldım bunlara.
Bak onların küçükleri de var, tuzlukları yukarıda.
Ha, tamam onlar tamam, cicili bicili çok güzel.
Onları koy bakalım oraya. Bak.
Bak ben böyle şeyleri çok seviyorum. Bunlar da yüz beş C C tuzluklar on beş T L'ymiş. Şöyle düzgün olanı açmış birisi kapağını. Düzeltirim ben. Gelecek haftanın ürünlerinden tepsiler şöyle tırtıklı. Yani koyduğunuz zaman, e, bardakları falan kaydırmaz. Bunun fiyatı da doksan dokuz lira.
seksen dokuz.
Ha, seksen dokuz lira pardon.
Hı hı. Ölçüsü yazıyor mu? otuz altı santimmiş.
otuz altı santim.
Hı hı.
Bak bir de şöyle bir rengi var.
Bir dakika şunu şöyle koyabilirsin.
Tamam ona o ters.
Bir dakika şöyle yapayım.
Ha.
Dur. Hı, böyle yapsam daha güzel olacak sanki.
Hmm.
Tamam.
Bir de şöyle rengi gelecek arkadaşlar. Bak bu da çok tatlı. İkisi de birbirinden güzel bence.
Onu al eline. Beraber gösterelim.
Hmm, bak.
Şöyle yola doğru. Tamam, o arabayı boş ver sen şimdi. Şöyle uzaklaştırayım ekranı da. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Biz onları erkenden bulduk. Şöyle gösterelim. Güzelmiş.
Güzel güzel çok. Desenine bayıldım, güzel. Şöyle gelecek haftanın ürünlerinden sufle kalıpları da geliyor arkadaşlar. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on tane var içinde.
Bak yazıyormuş zaten.
Şurada da yazıyormuş.
Hı hı.
Ben onu görmedim, sayıyorum bir de. Bunun fiyatı neydi?
yirmi dokuz T L.
Bak bunlar da yirmi dokuz T L.
Bak sufle kabı boyutlarını da söyleyeyim mi?
Söyle.
elliye kırk beş milimetreymiş. Öyle yazıyor.
Güzelmiş bak.
Bir de döndürsen deminki gibi kırmızı şeyi görünsün.
Şu rengini. Bak çok tatlı rengi var.
Puantiyesi.
Puantiyeli. Gayet de güzel.